Firmaların bana sıklıkla sorduğu sorulardan biriyle daha karşınızdayım. Bankalarla çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi süreçler kritik? Bugün garanti mektupları ve akreditif süreçlerinde bankaların baktığı beş kritik noktayı detaylı olarak anlatacağım. Bir banka için iyi hazırlanmış bir garanti mektubu veya doğru yapılandırılmış bir akreditif sadece bir işlem değil, aynı zamanda müşterisinin güvenirliğini ve profesyonelliğini gösteren bir referanstır. Bankalar özellikle şu beş noktaya dikkat ediyorlar. Birincisi firma profili ve kredi geçmişi. İkincisi garanti mektubunun niteliği ve kapsamı. Üçüncüsü ödeme ve vade planı. Dördüncüsü yasal mevzuata uygunluk. Beşincisi başvuru ve risk değerlendirme belgeleri. Biz firmalara bu sürecin başından sonuna kadar rehberlik ediyoruz. Garanti mektuplarının hazırlanmasından, akreditif belgelerinin kontrolüne ve bankaların beklentilerinin karşılanmasına kadar tüm adımları adım adım gösteriyoruz. Böylece firmalar bankalarla çalışırken riskleri minimize ediyor ve nakit akışını güvence altına alıyorlar.